Merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, burada mısınız? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Hadi bakalım Yengeç Burcu arkadaşlarım, aklınızdaki kişilerin duygularına da bakacağız. Genel olarak sizi neler bekliyor ona da bakacağız. Hadi bakalım, önce konuşturma kartlarımızı ayıracağız üç tane. üç tane de evrenden ayıracağım, hak geçmesin. Herkese öyle çektim. Size de üç tane evren mesajı çekeceğim. Hadi bakalım sizi neler bekliyor? iki, üç. Bunları en son açıyoruz. Hadi bakalım sizi neler bekliyor? Aklınızdaki kişiler neler hissediyor? Ve genel olarak sizleri neler bekliyor? Bir bakalım. Hmm. Tarotlarımızı da karalım. Şimdi arkadaşlar, <clears throat> ilişkinizde çok fazla ödün veren taraf siz olmuş olabilirsiniz diyor kartlar. <clears throat> Pardon. Şöyle söyleyeyim. Aklınızdaki kişi diyor ki, e, sen benim güvenli limanımdın, güvenli kıyımdın, masum gördüğüm bir yanımdın. Ama benim bazı bağımlılıklarım vardı. Bakın, bazı bağımlılıklarım vardı. Ya da hala var belki. Bu yüzden sana tamamen ödün veremedim ve teslim olamadım. Şu anda korku içindeyim. Sana kendini çünkü çok yalnız hissettirdim. Ve sen benimle ilgili bazı bilgilere sahip oldun diyor arkadaşlar. Size böyle nasıl söyleyeyim, e, ilişki içinde çok büyük yalnızlıklar vermiş olabilir. Böyle kendinizi sorgulatmış olabilir. Siz onun bağımlılıklarından bıkmış olabilirsiniz diyor kartlar. Ama diyor ki kartlar, yani siz bu kişinin mevkisini ve işlerini kötüye kullandığını duymuş olabilirsiniz ve ihanet, ah canlarım, haksızlığa uğrama. Oo, yengeç burçları canlarım, neyse. En azından bir kutlama kartını attı. Peki çekeceğiz size daha. Şeytan kartını attı canlar. Şimdi ah canlarım benim ya, sizinle de çok uğraşmışlar. Bakın arkadaşlar, şimdi bazılarınız ihanet görmüş olabilirsiniz. Hem işle ilgili hem aşkla ilgili, artık hangisi ise bunu kendinize uyanı alın, uymayanı atın evrene. Şimdi bazılarınız bu ihanetten sonra zaten çok büyük hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Yalnız bağımlılık kartının üstüne şeytanı attı. Şimdi aklınızdaki kişiler ya da etrafınızda bir kişi size karşı negatif enerjilere yönelmiş olabilir. Ee, ve burada kartlar size bir uyarı veriyor. Diyor ki e, Bu size mağlubiyet ve üzüntü getirdi diyor. Ama e, şimdi burada size şu, önce şunu ver, söylemem lazım. Lütfen yıkanırken bir bardağın içine çok az sirke ve tuz koyup en son duş suyunu alıp sağ omzunuzdan sol omzunuza dökün arkadaşlar. Ve deyin ki kötü niyetli enerjilerden uzaklaşıyorum, pozitife geçiyorum deyin. Şimdi bu ihanet ve e, karışık olaylar yaşamış olabilirsiniz. Şeytan kartıyla birlikte ben çok negatif enerjileri kullanan insanları sevmiyorum. Ama maalesef çıktı burada. Siz böyle kendinizi halsiz, isteksiz hissetmiş olabilirsiniz diyor kartlar. Ee, ve bazı ihanetlere maruz kalmış olabilirsiniz. Hatta böyle nasıl söyleyeyim, kendinizi böyle yalnız, çaresiz hissettirmiş bu kişi size. Halbuki siz onu güvenli kıyısı olarak, yani güvenli kıyı liman olarak görmüşsünüz diyor kartlar. Ama ama harika haberlerle geldim. Neden? Beklenmeyen bir yardım. Şimdi sizin bu zorlu döneminizde size bir yardım eli gelecek olabilir ve ardından bakın yeni bir iş bekleyenleriniz canlarım. E, iş kurma, ticaret, yani böyle artık hani uzmanlık alanınız her neyse, serbest meslek fark etmiyor. İşle ilgisi e, ilgili beklentisi olan canım yengeçler, size çok güzel bir iş kapısı açılıyor ya da ticaretinizde <clears throat> bolluk bereket hakim olacak. Hatta bakın bunun üstüne bir kutlama yapıyorsunuz. Gördünüz mü? <clears throat> Çok pardon. Bunun üstüne bir kutlama yapıyorsunuz. Hatta bir tılsım kralı bakın. Ee, böyle hani başarılı, zengin, işinde gücünde bir tılsım kralı. Bu aklınızdaki kişi olabilir ama sanmıyorum. Niyeyse onun olduğunu düşünmedim, hissetmedim. Size bu iş konusunda önünüzü açıyor. Bu tılsım kralı böyle zengin, başarılı, işinde gücünde gayet yerinde olan böyle lider vasıflı bir karakter. Ve bu sayede siz bolluk bereket enerjisine geçiyorsunuz yalnız. Ve bundan sonra bir kutlama var size. Ama kartlarımızın uyarısı şu bakın. Burada size negatif gelen insanlar varsa öncelikle onlardan belki de sıyrılmanız gerekiyor. Ya da sizin var demiyorum, aklınızdaki kişi dahi olsa bağımlılıklardan kurtulması gereken bir kişi var bakın burada arkadaşlar. Zaten bu negatif enerjiler, bağımlılıklar yüzünden sizler kendinizi böyle yorgun, bitkin, bıkkın hissetmiş olabilirsiniz diyor kartlar. Ama üzülmeyin. Kafanızda bir proje varsa onu canlandırın. Hatta bir yardım eliyle dedi ki bu yardım elde bir tılsım kralından, güçlü bir karakterden geliyor. Yani maddiyat olarak gerçekten böyle sağlam, arkanızda duracak bir karakterden geliyor ve harika bir kutlama sizi bekliyor. Ve siz duygularınız çok yoğunlaşacak olabilir son zamanlarda. Zafer.
Şimdi canlarım bakın bazılarınız Azize. Hmm. Şimdi canlarım sizler aslında normalde e, hisleri çok kuvvetli insanlar olabilirsiniz bakın. Hani böyle nasıl söyleyeyim? E, hissettiği çıkan ya da böyle ya bu insan iyi değil diyorsanız iyi çıkmayan. Hani anladınız siz beni. Altıncı hisleriniz çok kuvvetli olabilir. Hatta bazılarınızın şifacılık yönü çok ağır olabilir ve bunu yapmıyor olabilirsiniz. Bakın. Bunu yap- yapmanız gerekiyor olabilir dedi kartlar. Eğer e, insanlarla ilgili ilk izleniminizde negatif bir şeyler hissediyorsanız lütfen o insanlarla çok güvenmeden hareket edin. Çünkü burada etrafınızda bir de böyle para avcısı, bencil bir karakter çıktı sizin. Bakın altını çiziyorum. Normalde materyalist zengin koca avcısı kartıdır bu ama e, şimdi kartlar burada size bir uyarı verdi. Burada çok açgözlü, e, para peşinde, böyle bencil, dağınık, güvensiz bir karakterimiz var dedi kartlar. Lütfen buna dikkat edin, uyarısını aldınız. Çünkü burada sevgili yengeçler, e, bu kişiden uzak oynamanız gerekiyor maddi, maddiyatla ilgili olaylarınızı. Canlarım eğer kazanmak istiyorsanız işinizde ya da ticaretinizde bu kişi sizin bazı mal varlığınıza veya paranıza göz dikebilir dedi bak kartlar, lütfen buna dikkat edin. Sizler hisleri kuvvetlisiniz dedi. Zaten bunu anlayacaksınız dedi bakın. Ve size yardım çok güzel, zengin birinden geliyor arkadaşlar. Bir kutlama bekliyor sizi ya. Üstü var mı? Bakın çok güzel ya burası. Hadi bakalım aklınızdaki kişi neler diyor bir bakalım. Benim hala umudum var, her şeyi düzelteceğim diyor. Tabii tabii. İnsanların sözlerini kafama çok takıyorum dedi. Sana içimi dökebilseydim keşke, hiçbir şey göründüğü gibi değil dedi. Peki evren mesajlarınız ne diyor bakalım, üç tane. Kullanılmayan bir potansiyel var. Tutkunuzla ilgili harekete geçmenin ve sihri gerçekleştirmenin zamanı geldi. Bakın burada ne dedim? Yeni iş proje düşünenler atın adımı, risk alın diyor kartlar. Çünkü çok güzel destekleneceksiniz. Arkadaşlar, şans sizden yana, dokunduğunuz her şey altına dönüşüyor. Harika. Ve eğer vermeniz gereken karar gecikirse endişeler, ego, yanlış inançlar ve başkalarının düşünceleri ruhunuza sızmaya başlayacak dedi. Kendi bildiğinizi okuyun canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Özel açılımlar için Instagram linkinden randevu alabilirsiniz. Hoşça kalın.